Kitabü'l-fiten ve Melahide de zaten bu türlü insanların yetişeceğine işaretler var, imalar var, delaletler var, iktizalar var, tazammunlar var. Bunlar da usulü fıkıhtaki delaletin değişik delaletleri açısından bir ifadeydi. Erbabı bilir bunu. 70 bin tane Horasanlı, Taylasanlı Deccal'a uyacak buyuruluyor. 70 bin kelimesi çok defa kesretten kinayel olur. Kemesele habbetin enbete seb'a senabile fi külli sümbületi me'tu habbe. 7 başak her birisinde de şu kadar olur, 70 tane olur. Bu kesretten kinayedir. 700 tane de olabilir bu, 7000 tane de olabilir. Nedir bu acayip mahluklar? Tıpkı sizin gibi görünürler, camide, işlerinizde bulunurlar. Fakat hepsi satılmaya müheyya pazardaki mahluklar gibidirler. Fiyatlarını buldukları zaman hemen satılıverirler. Ve artık karşı tarafın ehli nifakın, ehli dalaletin, süfyan sisteminin dili ve tercümanı olurlar. Cahilin cehaletle yaptığı kötülük bir şahsa, en çok iki şahsa, bir aile reisi ise bir aile efradı ölçüsünde zararı olur. Fakat halkın matmahı nazarı olan, müşarun bil benanı olan, parmakla işaret ettikleri, kendilerini bir şey zannettikleri teologlar, bunlar kalkıp bir şey söyledikleri zaman din adına, diyanet adına elifi görse mertek zanneden insanlar, bunların arkasından din diye sürüklenir giderler. Ve esas toplumu helakete sürükleyenler de işte bunlardır. Belki günde şeytanın şerrinden kaç defa Allah'a sığınılıyor. Onu ona katlayın. Bu türlü fadallu ve adallunun kahramanları, kahramanları mı, serkarları mı, derbederleri mi, zavallıları mı diyelim. Evet, Allah'ım sen bunların şerrinden sana sığınıyoruz, bizi koru deyin. O türlü konuşan, eşrara fetva veren, kötülükleri takdirle karşılayan, onları iyiymiş gibi kamuoyuna bir yönüyle deklare eden Frenkçi ifadesiyle insanlar şeytandan daha zararlıdır bunlar.
Bunların hepsine satılan insanlar diyoruz. Bazıları bir evi kendisi için yeterli bulur, çok muktesittir, çok kanaatkardır. Bazıları gözü biraz daha açılmıştır, bir değil yahu iki olsun der. Bir arkadaşımız demişti ki herhalde kıymeti harbiyesini onun doğru okumuşlar. Diyeceği, edeceği şeyler itibariyle binlerceyi arkasından sürükleyecek bir tip olması, bir karakter olması itibariyle bana 10 tane villa teklif ettiler dedi. Demek ki herkesin kıymeti harbiyesini de biliyorlar yani. Zannediyorum Kurban Bayramı'nda hayvan pazarlığına giden kimseler böyle sağdan soldan baktıkları zaman bu ölçüde isabetli hayvanın kıymetini takdir edemezler. Maşallah'a var, kesbi mümareseleriyle kimin kaç para edeceğini çok iyi baştan kestiriyor. Fiyatını ortaya koydukları zaman o da hiç tereddüt etmeden pes diyor o mevzuda. Ve belki Tanzimat'tan bu yana, belki 3. Ahmet'ten bu yana, belki 3. Mustafa'dan bu yana Türk toplumu böyle bir tepe taklak aşağıya gitmenin şenaatini ve denaatini yaşamaktadır. Onun için ta 3. Mustafa, tarihte geriye doğru gidin, diyor ki, kılıptır bu cihan sanma ki bizle düzele, Devleti çarkı deni, aşağılık düzen, düzen bazar çarkı, verdi kamu müptezele. Ebvabı saadette gezen hep hezele. Devlet kapılarında dolaşanlar, el açanlar, kucak açanlar, el öpenler, serfuru edenler, öyledir efendim diyenler, Mabeyn Hümayun teşkil edenler, ebvab-ı saadette gezen hep hezele. İşimiz kalmıştır merhameti lem yezele. Evet, Sultan Ahmet de diyor ki, ümidim var, Mehdi gele düzele. İzmirlilerin hemşehrisi şair Eşref de diyor ki, bozulmuştur düzelmez gelse de Mehdi, bu mülkün emri ıslahı Cenab-ı Hakk'a kalmıştır. Öyle bir şirazeden çıkmış, kendimizi öyle bir endazesizliğe salmışız ki, Cenab-ı Hakk'ın inayeti olmazsa, ruhi ve manevi yapımız, kalbi yapımız itibariyle belimizi doğrultmamız mümkün değil.
Çünkü yalanlar doğru görülüyor bir yönüyle, hafizan Allah. Eğrilere insanlar eğri diyemiyor. Eğri dediğim zaman önüm kesilir. Ben azıcık bu adamlara baş kaldırsam defterlerime el konur. Servetim yeniden gözden geçirilir. Mali bir kısım haklı olmayan mükellefiyetlere maruz bırakılırım. Ne bu işin hakkından avukat gelebilir, ne de Barolar Birliği gelebilir. Bir sürü upuzun yol var. Yargıtay'a mı müracaat edersiniz, anayasaya mı müracaat edersiniz? Onlarda da yürek varsa bu mevzuda dik dururlar. Yoksa Avrupa İnsan Haklarına gidersiniz. O da bir sene mi sürer, 2 sene mi sürer, 3 sene mi sürer? Çıkarılan yeni mevzuatla, kanunla ve nizamla onları da özür dilerim, halk ifadesiyle diyeceğim. Savsaklamaya kalkarlarsa şayet, sen bekleye dur, bekleye dur ki hakkını elde edesin. Böyle bir şey. Öyle bir dönem.